Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eğlence Bahçesi'nden sizlere bir tane ev yapacağım. Küçük kısa bir tane ev. Böyle güzel bir ev yapacağım. İsteyen evi kullanabilir. Kullanmayabilir. Ben ama yine de yapıyorum. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir görüntü olacak. Şöyle bir şey olacak. Şöyle. Buraya bir tane kapı. Böyle. Bu böyle olacak ya arkadaşlar. Şöyle bir şekil olacak. Tamam mı? Şöyle de çekeceksiniz. Tamam mı? Böyle bir görüntü. Şimdi evin simetrisini atacağız. Şöyle. Ev dediğim gibi çok büyük bir ev değil. Modern de ev değil. Bildiğiniz çakma evlerden. Şöyle hemen. Evet şöyle. Şöyle olacak.
Şu anda sokağın başındayım canım. Birazdan evde olacağım.
Şöyle. Evet.
Ben geldim.
Aha da.
Heyecanlı bir şeyler kaçırdım mı? Ah, aferin sana tatlım.
Şey nerede? Şu kızıl taş. Şöyle hemen. Hemen hemen hemen. Şöyle. Buraya da bir tane. Gördüğünüz gibi şöyle bir şekil olacak. <clears throat> Evimiz. Eve giriş şekli, giriş şeyi böyle olacak. Eve giriş kapı yeri.
Şöyle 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 şöyle.
Az sonra planet.
Burayı da böyle, burayı da böyle. Buraya aşağı indirelim.
Yok.
Kısar mısın sözünü? Böyle bir görüntü çıkacak şimdilik de ortaya. Buraya iki tane kapı.
Anneciğim ben kısa film izlerdim. Niye kapattın?
Tekrar aç Yusuf.
Ben sesini kısarım oğlum. Aç ama.
Aç Yusuf. Aç.
Anneciğim sesi kısık bakın görüntüsüne bakın ama lütfen üzüyorsun beni.
Şimdi böyle devam edeceğiz.
Ama hiç bana bir şey baktırmıyor.
Burası sadece ince cam olacak. Ona göre yapın.
Hadi bebeğim.
Şimdi evimiz bitti bitecek.
Anca üzüyorsun beni.
Burası kesinlikle yün yün olacak. Şimdi neden yün yaptığımı soracaksınız. Şimdi koltuklara gelelim. Merdiven yani. Bizim merdiven şeklimiz. Şimdi derseniz siz niye böyle küçük bir koltuk oldu derseniz, biz bilerek yapmadık. Evimizin görüntüsü böyle olacak mecburi. Şöyle. Bir tane basınç bir şey alıyoruz bunlardan. Bir tane de tablo. Evin içinden dizeyim, bitireyim videoyu. Tablo nerede ya? Aa. Tam üçlük bir fotoğraf çıkarsa. Abi hadi üçlük çık. Ya bir çıkmadı ha. Ya üf, neyse. Ben hiç öyle yapmayayım, uğraşmayayım. Şöyle televizyon görüntümüz. Şöyle de evimiz tamamlanıyor. Evimizi tamamlamadık daha değil mi? Bu normalde benim yapacağım hiç şey yapmayacaktım normalde bu şeyi. Şöyle. Evet evet. Şöyle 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 şöyle.
Bu evi ben kendi icadımla yaptım. İlk önce Survivor'da yaptım ama ben bunu böyle yünlerle falan yapmadım. Bu benim kendi tasarımım. Ona göre alıntı falan demeyin.
İşte şu tarafı bu.
Oraya yapmayacağım.
Sen buraya da
Şimdi. Şimdi. Hemen bir tane kırık taş alayım. Hemen çitimizi de alayım. Şöyle.
Ne yapıyor?
Görürsünüz. Nerede bizim şeyimiz, basınç plakasımız? Ah, niye olmadı be? Aynen, çünkü yanlış blok da yaptım. Hı. Bir de şey alıyoruz bunu. Heh. Evimiz